Hatırla Erciyes Dağı'nın efsanesini, Kapadokya'nın hikayesini ve Anadolu'nun göz bebeğini hatırla. Burası senin şehrin. Bu senin hayalin. Dinle. Sultan Sazlığı'nda kuşların şarkılarını duyacaksın. Aladağların nefesini hissedecek ve yılkı atlarıyla özgürlüğe koşacaksın. Zamanı Kapuzbaşı'nın coşkun sularında durdur. Kendini Erciyes'in karlı omuzlarından heyecana bırak. Yamaç paraşütüyle mavi gökte süzül. Ufukta her zaman Kapadokya'nın gülen yüzünü bulacaksın. Bak, doğanın cömertliğiyle dile geldiği, bereketli ovalarında umudun yeşerdiği, tarihin inşa ettiği ve kadim bir kültürün şekil verdiği Zenginlikler Şehri Kayseri'desin. İnan, bu şehri çok seveceksin. Durma, asırlardır yaşayan sokaklarda yürü. Tarihin arasında kaybolduğunda geçmişi anlayacaksın. Bu yaşlı eserlerin ardında her çağdan kalan bir miras var. Tebessümle yaşayan insanların yüreklerinde saklı yüzlerce yıllık türküler, şiirler ve destanlar var. Geçmişten geleceğe açılan tarihi kapılar var bu şehirde. Ulu camilerinin yüreğinde ihtişamlı bir inanç var. Bak, ticaretin başladığı yerdesin. İpek yolunun kalbinde, kapalı çarşının yüreği açık insanları seni bekliyor. Ahiler diyarında emekle yoğrulmuş bir mazi bulacaksın. Demiri dile getiren, rızkını santim santim kazanan ustaları izle. Keşfet, eski dostunla birlikte uçsuz bucaksız düzlükleri aş. Bir çocuğun gülüşüne, bir çobanın türküsüne ortak ol. Kayseri'nin zengin mutfağından yayılan kokuları takip edersen, güler yüzlü insanların misafiri olacaksın. El emeği, göz nuru hediyeler verecekler sana. Hayran kalacaksın. Onlara kulak ver. Sana taşlara sırrını üfleyen Koca Sinan'ı anlatacaklar. Gevher Nesibe'yi, Seyyid Burhanettin'i ve nicelerini. Alimler yurdu, Sultanlar Beşiği Kayseri'yi torunlarından dinleyeceksin. Bir şehrin ne kadar zengin olabileceğini görmek için atla gel buraya. Doğayla, tarihle ve köklü bir kültürle yoğrulan insanların yurdu Kayseri seni bekliyor.
Unutma, Zenginlikler Şehri Kayseri'de daima hoş karşılanacaksın.